Samet. Uzaklardan vurmaya çalıştı. Merih'te kaldı. Merih vurdu ve gol. Topu kaptırıyor. Vakkas. Baskı var Vakkas'a. Olcay baskı sonuç getirdi. Vuruşu ve gol. Turgay'la oynadı. Araya girdi Tarkan. Tarkan doğrudan kaleye gönderdi. İrfan son anda dönen top ve gol. Şutu ve gol. Şimdi Yunus Emre. Tek top. Kurtuluş. Kurtuluşun şutu ve gol. Kontratak şansı Vakkas verdiği yerde Bayram. Bayram vurdu ve gol. Abdülsamet. Doğrudan kaleye gönderdi ve gol. Sani. Abdülsamet Sani şut şansı arıyor. Yunus Emre vurdu ve gol.